Telefon attığımızda Tarım Ürünleri Hububat Bakliyat İşleme ve Paketleme Sanayicileri Derneği Başkanı Hakkı İsmet Aral var. Ee, İsmet Bey, e, baktığımızda e, özellikle marketlerde e, bakliyat ürünlerine böyle bir e, hücum söz konusu. Hemen e, tüketiliyor, hemen e, alınıyor. Size sormak istiyorum. E, bakliyat konusunda sıkıntı var mı? Yeterli üretim var mı? E, vatandaşların panik olmasını gerektirecek bir neden var mı?
Serdar Bey, öncelikle saygıyla... Alo.
Bu, evet, dinliyoruz sizi. Buyurun.
Ee, sizleri saygıyla selamlıyorum. Öncelikle tabii e, gerçekten dünya ve ülke olarak olağanüstü günler yaşıyoruz. Ee, devletimiz de aldığı önlemlere uymaya azami göster- e, önem göstermemiz gereken günler yaşıyoruz. Ee, tabii burada okullar, tiyatrolar, sinemalar kapandı. Top, e, toplantılar, seminerler, hatta fuarlar iptal edildi. İnsanlar evlerine çekildi. İnsanlar evde yemek pişiriyor. Tabii olarak perakende sektöründe gıda talebi, alışverişi arttı. Ee, tabii bu sorduğunuz soruya gelince de bakliyat, e, bakliyatla ilgili de talepler arttı.
Evet.
Çünkü e, bizim bakliyatla ilgili biliyorsunuz insanlarımızın bir alışkanlıkları var. Ve her dönem bakliyat çok fazla tüketilen e, gruplar arasında temel gıda. E, şu andaki stoklarımız e, şu an yeterli. Sektör olarak bu yaşanan dönem için önceden bir hazırlığımız tabii ki yok. E, ama bakliyat sektörü olarak bir şansımız var. Çünkü yirmi dört Nisan'da başlayacak Ramazan ayı e, için önceden bizim hazırlıklarımız vardı. E, bu dönemde Ramazan için hazırladığımız stoklarımızı kullanıyoruz zaten. E, ülkemizde e, yıllık ben rakam vermek istiyorum. bir nokta iki milyon ton bakliyat e, üretilir.
Çok kısa.
altı yüz bin ton nohut, üç yüz üç yüz elli bin ton mercimek, iki yüz bin ton fasulye üretiyoruz. kırk kırk beş bin ton da yeşil mercimek. Zaten yeni sezonlar Haziran ayında mercimekle başlayacak. Temmuz'da nohut çıkmaya başlayacak. Eylül'de fasulye yeni sezon başlayacak. Bu ürün, bu yeni ürünler çıkana kadar da artan bu talebi karşılayacak kesinlikle stoğumuz var.
Peki. Peki.
Bakliyatta ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Bakliyatta hiçbir fiyat artışı olmadı. Birlik ve beraberlik ruhu ile çalışıyoruz. Raflarda Ocak ayında neyse şu anda da, da raflarda aynı fiyat. Bunları tespit edebilirsiniz. Ama ben panik halinde alışverişe koşmanın, marketlerde rafları boşaltmanın pek bir anlamı olmadığını düşünüyorum.
Peki.
İnsanları da anlıyoruz ama ihtiyacından fazlasını almasınlar. İleride de gıda israfına yol açmayalım.
Peki. Çok teşekkürler.